Enerji ve Frekans kanalına hoş geldiniz. Burada meditasyonlar, olumlamalar ve frekans çalışmalarıyla zihninizi arındırmanıza, enerjinizi yükseltmenize ve hayatınıza olumlu değişimler katmanıza rehberlik ediyoruz. Bilinçaltınızın dönüşmesi için tekrar çok önemlidir. En iyi etkiyi almak için bu çalışmayı 21 gün boyunca düzenli olarak dinlemenizi öneriyoruz. Şimdi derin bir nefes alın, rahatlayın ve dönüşümünüzü başlatın.
Zihnim sakin ve huzur dolu.
Her nefesimde içsel huzuru hissediyorum. Tüm kaygılarımı güvenle serbest bırakıyorum. Şu anda güvendeyim ve korunuyorum. Beni strese sokan tüm düşüncelerden özgürüm. Zihnim berrak ve huzurlu. Sakin ve güçlü hissediyorum. Her şey olması gerektiği gibi akıyor. Geleceğe güvenle ve umutla bakıyorum. Şu anda, bu anda kalıyorum. Kendimi sevgiyle ve anlayışla kucaklıyorum. Gün geçtikçe daha huzurlu oluyorum. Zihnimdeki tüm olumsuz düşünceleri bırakıyorum. Hayatın akışına güveniyorum. Tüm korkularımın geçici olduğunu biliyorum. Her şey benim iyiliğim için gerçekleşiyor. Düşüncelerimi sevgiyle yönlendiriyorum. Kendime ve duygularıma karşı nazik oluyorum. Bedenim ve zihnim rahatlıyor. Her nefesim bana dinginlik ve huzur getiriyor. İçimdeki sessizlik bana güç veriyor. Evrenin beni desteklediğini biliyorum. Kendi gücümü fark ediyorum ve kabul ediyorum. Şimdi ve burada tamamen güvendeyim.
Bugün huzur dolu bir gün. Her şey yolunda ve olması gerektiği gibi. Kendimi özgür ve hafif hissediyorum. Zihnimdeki tüm negatif düşünceleri serbest bırakıyorum. Anksiyete beni tanımlamaz. Ben daha güçlüyüm. Derin nefes aldıkça rahatlıyorum. Evrenin akışına güveniyorum ve rahatlıyorum. Her şey olması gerektiği gibi ilerliyor. İçimdeki huzuru keşfediyorum ve büyütüyorum. Sakin, odaklı ve dengeliyim. Bugün kendime nazik davranıyorum. Duygularımı kabul ediyor ve şefkatle kucaklıyorum. Zihnimi temizliyor ve yeniliyorum. Her şey benim en yüksek hayrıma hizmet ediyor. Kendi iç sesimi dinliyorum ve ona güveniyorum. Tüm korkularımdan özgürleşiyorum. Hayatımda huzur ve dinginlik hakim. Bedenimi ve zihnimi sevgiyle besliyorum. Tüm stres ve endişeyi güvenle bırakıyorum. Kendi iç huzurumu yaratıyorum. Şu anın keyfini çıkarıyorum ve tadını alıyorum. Sevgi ve huzur benim doğal halimdir. Her geçen gün daha huzurlu ve güçlü oluyorum. Zihnimdeki sessizlik bana mutluluk getiriyor. Düşüncelerimi olumlu ve sevgi dolu hale getiriyorum. Her anı bilinçli bir şekilde deneyimliyorum. Tüm kaygılarımı serbest bırakıyor ve hafifliyorum. Evrenin rehberliğine açığım.
Bugün sakinliği ve huzuru seçiyorum. İçimde sonsuz bir huzur kaynağı var. Zihnimdeki her düşünceyi bilinçli bir şekilde seçiyorum. Her şey benim için mükemmel bir uyum içinde akıyor. Dinginlik benim doğal halimdir. Bugün her şeyi akışına bırakıyorum ve rahatlıyorum. Huzur ve güven duygusuyla doluyum. Bütün duygularımı sevgiyle kabul ediyorum. Bugün zihnimi ve ruhumu besleyen seçimler yapıyorum. Her nefeste daha huzurlu ve dengeliyim. Geleceğe güvenle bakıyorum ve her anın tadını çıkarıyorum. Kendi gücümü fark ediyor ve ona güveniyorum. Zihnimde sevgi ve huzuru büyütüyorum. Hayatın akışına güveniyorum ve serbest bırakıyorum. Bugün içsel gücümü keşfediyorum ve ona sahip çıkıyorum. Her an, her nefes bana yenilenme getiriyor. Hayatımda huzur, güven ve dengeyi yaratıyorum. İçimdeki huzur kaynağına bağlanıyorum. Bugün her şeyin olması gerektiği gibi olduğunu kabul ediyorum. Kendi iç dünyamı sevgiyle düzenliyorum. Zihnimde barış ve sakinlik hakim. Kendi gerçekliğimi sevgi ve huzurla yaratıyorum. Bugün kendime şefkat göstermeyi seçiyorum. Kendi içimde güvenli ve huzurluyum. Her yeni gün bana huzur getiriyor.
Zihnimdeki tüm olumsuzlukları serbest bırakıyorum. Anksiyeteden özgürleşiyorum ve iç huzurumu buluyorum. Derin bir nefes alıyorum ve tüm stresimi bırakıyorum. Bugün sakin ve dengeli hissediyorum. Zihnimde sadece olumlu düşüncelere yer var. Hayatın akışına güveniyor ve rahatlıyorum. İçimde huzur ve güven duygusu büyüyor. Tüm korkularımı sevgiyle dönüştürüyorum. Kendi iç sesimi dinliyor ve ona güveniyorum. Şu an tamamen güvende hissediyorum. Zihnim berrak, kalbim huzurlu. Anksiyete geçmişte kaldı. Şimdi özgürüm. Tüm negatif enerjileri sevgiyle serbest bırakıyorum. Her nefesimde daha fazla rahatlama hissediyorum. Zihnimde sükunet ve huzur var. Bugün kendimi sevgiyle sarmalıyorum. Zihnimde sakinlik ve dinginlik hakim. Geçmişi bırakıyor ve şu ana odaklanıyorum. Bugün kendime karşı nazik ve anlayışlı oluyorum. Beni strese sokan hiçbir şeye izin vermiyorum. Bedenimi ve zihnimi sevgiyle besliyorum. Kendi içsel gücüme güveniyorum. Her şey olması gerektiği gibi akıyor. İçsel huzurum benim en büyük gücüm. Her geçen gün daha huzurlu oluyorum. Bugün kendimi tamamen kabul ediyorum. Kendi içimde huzuru buluyorum. Anksiyeteden özgürleşmek benim doğuştan hakkım. Şu anda ve burada huzur doluyum.
Tüm kaygılarımı güvenle bırakıyorum. Zihnimde sevgi ve güven büyüyor. Her nefeste daha güçlü ve huzurluyum. Zihnimi negatif düşüncelerden arındırıyorum. Hayatı sevgiyle kabul ediyorum. Evrenin bana sunduğu her şeye minnettarım. Her şey yolunda ve olması gerektiği gibi. Düşüncelerimi bilinçli bir şekilde seçiyorum. Bugün huzuru ve sakinliği seçiyorum. Kendi iç gücümle bağlantı kuruyorum. Beni endişelendiren her şeyi sevgiyle serbest bırakıyorum. Kendimi sevgiyle kabul ediyorum. Şu anın huzurunu hissediyorum. Her şey benim en yüksek hayrıma hizmet ediyor. Zihnimdeki tüm kaosu serbest bırakıyorum. İçimdeki huzuru ve dengeyi buluyorum. Bugün anksiyeteden tamamen özgürleşiyorum. Her an daha fazla huzur hissediyorum. Tüm negatif enerjileri uzaklaştırıyorum. Kendi iç sesime güveniyorum. İçimdeki ışığı keşfediyorum. Hayatı sevgi ve huzurla yaşıyorum. Evren beni destekliyor ve koruyor. Dinginlik benim doğal halimdir. Bugün zihnimi tamamen temizliyorum. Tüm kaygılarımı sevgiyle dönüştürüyorum. Şu an kendimi özgür hissediyorum.
Her nefeste huzuru ve sevgiyi hissediyorum. Anksiyete benden uzaklaşıyor ve yerini huzur alıyor. Tüm korkularımı sevgiyle kucaklıyorum. Bugün kendime huzur ve mutluluk veriyorum. İçimde sonsuz bir güven duygusu var. Kendi içsel dünyamda huzur yaratıyorum. Bugün kendimi rahat ve huzurlu hissediyorum. Her şeyin bir sebebi olduğunu biliyorum ve rahatlıyorum. Hayatın akışına güveniyorum ve iç huzurumu buluyorum. Beni kaygılandıran tüm düşünceleri serbest bırakıyorum. Zihnimde sadece pozitif ve yapıcı düşünceler var. Bugün zihnimi sevgiyle besliyorum. Her nefeste daha hafif hissediyorum. Zihnim ve ruhum tamamen dengede. Geleceğe güvenle bakıyorum. Bedenim ve zihnim huzurla dolu. Bugün ve her gün iç huzurumu koruyorum. Kendimi huzurun ve sevginin kollarına bırakıyorum. Her şeyin olması gerektiği gibi olduğunu kabul ediyorum. Bugün anı yaşıyor ve tadını çıkarıyorum. Zihnimi ve bedenimi sevgiyle şifalandırıyorum. Bilinçaltımız tekrarlarla şekillenir ve dönüşüm sabırla gerçekleşir. Bu çalışmayı düzenli olarak dinleyerek bilinçaltınızı yeniden programlayabilir ve enerjinizi yükseltebilirsiniz. Eğer videomuz size iyi geldiyse beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda deneyimlerinizi paylaşarak enerjimizi birlikte daha da yükseltebiliriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.